Rıdvan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Galatasaray bugün evinde Barcelona'yı ağırladı. Tur umutlarını son ana kadar taşıdı. Ama maalesef elenen taraf Galatasaray, yüzü gülen taraf, turu geçen taraf da Barcelona oldu. Neler söylersin?
Yani Galatasaray'a hepimizin önce teşekkür etmesi lazım. Bir Türk takımı bugün 17 Mart'a kadar bunu sürdürmüş oldu, heyecanı sürdürmüş oldu. Barcelona ile eşleştiğinde Galatasaray, yani zaten şans veren çok fazla kişi yoktu. En azından ama mücadeleyi tam olarak bu mücadeleyi göstermesini umut ediyorduk. Galatasaray'da fazlasıyla gösterdi ki hatta yani biraz fazla umutlandırdı. Ben ilk golden sonra hakikaten tur geçiliyor umuduna, heyecanına kapıldım. Zira o dakikaya kadar Barcelona'nın kaleyi bulan şutu bile yoktu. Zaten Barcelona'nın kaleyi bulan ilk şutu gol oldu bu maçta. <clears throat> Yani Barcelona'ya pozisyon bile vermezken ve 1-0 öndeyken hakikaten bir tur inancı oluşmuştu. Ama işte olağanüstü bir yetenek Pedri. Yani burada yayındayken de skor 0-0 iken 1-0 iken de hani zaten özellikle Pedri'den, yani sahadaki 11 oyuncu da beni en çok korkutan Pedri'ydi. Yani topla buluşması, zekası, topla ilerlemesi, gördüğü yani çevre kontrolü, verdiği paslar, saha görüşü, yani inanılmaz yani. Bir de 19 yaşında bir çocuk o gol pozisyonunda nasıl o kadar sakin kalabilir? Yani işte Nelson öne atladı, orada bir boşluk buldu. Marcao yere atladı ki Allah'tan Marcao orada bir müdahale yapmadı. İkinci sarı kart, hem ikinci sarı kart görür hem de penaltı olabilirdi. Devamında Berkan atladı. Hepsinde 19 yaşında 2002'li bir çocuk nasıl bu kadar sakin kalıp devamında nasıl bu kadar iyi bir sakin bir gol vuruşu yapar? Hakikaten olağanüstü bir yetenek ve olağanüstü bir yetenekten yedi Galatasaray golü. İkinci yarının başında da sanırım Van Aanholt'un sakatlığı nedeniyle kenarda olduğu anda Galatasaray gol yedi. Yani bunu da işte düşünmemiz lazım. Kısa süre önce ligde Beşiktaş işte Wellington sakatlandığında devrenin bitmesine 1 dakika var diye değişiklik yapmamıştı. Kalesinde golü görmüştü. Şimdi Galatasaray Van Aanholt sakatlandı, orada bir an tedavi görürken yani orada bir kişi eksik kalmak, bir dakikalığına bile savunmadan birinin eksilmesi organizasyonu ne kadar bozabiliyor. Orada Galatasaray kalesinde <clears throat> bir gol daha gördü. Son bölümlerde riskleri aldı ama onları da pozisyonlara dönüştüremedi. Kerem elinden geleni yaptı. Yani Galatasaraylı oyuncular ellerinden geleni fazlasıyla yaptılar. Yani elenecekse de böyle elenmesi daha iyi.
Bu arada Pedri şunu söylemiş. Avrupa, pardon bunu değil, şunu: hiçbir statta bu kadar zorlanmamıştım.
Öyle mi?
Evet.
Yani Pedri tabii daha genç bir oyuncu ama hani işte daha şimdiden önemli maçlara çıktı. Güzel bunu söylemesi. Hakikaten bir dünya yıldızı olacak yani. Belki şu an için bile dünya yıldızı diyenler olabilir. Yani şu an için demiyorsak da birkaç sene sonra bunu söyleyeceğimiz çok ortada. Hakikaten olağanüstü bir yetenek Pedri. Yani bugün sahadaki herkesten bambaşka bir şey ortaya koydu. Barcelona'da maç sonrasında Harry Potter paylaşımı yapmış. Bilmiyorum Kerem Aktürkoğlu'na bir gönderme mi yaptılar? Yoksa onlar da Pedri'ye böyle bir lakap mı takıyorlar ama hakikaten bugün sihirbaz gibiydi. Olağanüstü bir yetenek. Galatasaray'da bir olağanüstü yetenekten, bir dünya yıldızından yemiş olduğu golü. Çok iyi bir takım savunması vardı Pedri'nin golüne kadar.
Burada bir de hani şunu sormak istiyorum. Galatasaray tarafında bence Marcao'ya ayrı bir parantez açmak gerekiyor. Onunla alakalı neler söylersin?
Marcao ile ilgili bilmiyorum ne kadar doğru da ilk Barcelona maçı sonrası şöyle bir şey okumuştum. Avrupa Ligi'nde her oynanan maç haftasında haftanın 11'ine girdi diye bir şey okumuştum. Bilmiyorum ne kadar doğru. Yani bu haftada yani bu mağlup olduğu için belki girmez ama bence yine girmeyi hak eder. Yani bütün savunmada işleri Marcao yaptı. Yine harikaydı. Aubameyang'a bence biraz tatlı sert iki tane girişi var. Hakem de onları oynattı. Golünü de attı. Savunmasını yaptı. Öne doğru topu taşıdı. Ara pası da attı. Her şeyi yaptı Marcao bugün. Olağanüstü bir savunma performansı gösterdi. Yani bence Barcelona yetkilileri hani Marcao'yu izlediğinde hani acaba mı demişlerdir yani bizim takımda olabilir mi acaba diye. Tabii Barcelona dünyanın en üst zirvelerinden birini hedefleyecektir. Tekrar Xavi ile birlikte yeni oluşumda. Hani belki Marcao o seviyelerde bilmiyorum bocalayabilir mi ama hani bugün izledikleri Marcao'dan eminim Barcelona'da çok etkilenmiştir diye düşünüyorum.